Süleyman Soylu her gün gündemde. Bir suç işleri bakanı olarak her gün kendini tekrar ediyor, her gün kendini geliştiriyor, her gün ibret alınacak laflar ediyor. Şimdi dün Bursa'da konuştu, yine kendinden geçti meclisteki gibi. Tabii Bursa'da bir Cumhuriyet Halk Partisi yok onu kendine getirecek. Gitmiş AK Parti il kongresine titreye titreye konuşuyor. Şöyle iki sallayıp kendine getirivereydik, burada olsaydı bir on gün on beş gün pısmıştı. Şimdi gitmiş yine orada coşmuş. Gel burada konuş. Ne oldu? Geldin burada konuştun. Komisyonda konuştun. Aha bu odada. Sonra geldin burada konuştun. Öyle hezeyanlar, çıldırmalar. Aldın ağzının payını, yirmi gündür susmuştun. Ne oldu şimdi? Yine oradan küfür, kıyamet binle gidiyor. Tabii İstanbul Büyükşehir'le ilgili büyük bir iftira kampanyasının başında ve anlık olarak yürütüyor ve yönetiyor kampanyayı. Sanki seksen beş bin kişilik bir yerde iki tane suçlu bulsa Cumhuriyet Halk Partisi'ne yükleyecek onu. seksen beş binde ikiden oradan yürüyor. Ama diyor ki saymış saymış bütün terör örgütlerini. Buna uyup biz uyuyoruz, biz de terör örgütü reklamı yapıyoruz. Yapmamak lazım. Ne diyor mesela eskiden Türk Silahlı Kuvvetleri açıklama yaparken bölücü terör örgütü, sözde örgüt, sözde bilmem ne, adını anmıyorlar reklam olmasın diye. Süleyman Soylu maşallah o meşhur yeni deyimle üç yüz altmış derece kampanya yapıyor. Bütün terör örgütleri için. Her yerde o. Canlı yayında söylüyor, bildiriyle yayınlıyor, Twitter'dan paylaşıyor, trollerine yürüttürüyor. Bir billboard'a çıkmadı şimdiye kadar. Yani Türkiye'deki terör örgütleriyle ilgili Süleyman Soylu'nun kullanmadığı tek imkan billboard. Yakında onu da bekleriz. Ondan sonra herhalde Kandil'den böyle yaldızlı maldızlı bir teşekkür mektubu gelecek Süleyman Çelebi'ye. Biz bu kadar reklamımızı yapamazdık. Düşünsenize, Türkiye'de yüz altmışın altında mensubu kaldığı söylenen terör örgütünün İstanbul Büyükşehir'e dört yüz elli beş kişi soktuğunu iddia ediyor. İspat et yok, tespit diyor. Tespit ispatla mümkündür. Aynı kökten geliyor. Kim yapar bunu? Bunu savcı yapar. Hatta savcı iddia eder. Mahkeme kanıtlara bakar. Ondan sonra kesinleşir. O güne kadar kimse suçlu değildir. Zaten şu anda yargılanan o dört yüz elli beş kişi falan filan da yok ortada. Bir geçen seneden üç beş kişilik bir iddianame var. Onun da bu mevzularla alakası yok. Onun dışında tamamen sallama. Tevfik Göksu Süleyman Soylu kadar yalanda mahir değil. İyi ama daha alması gereken çok yol var. İ B B sözcüsü ona pat diye sormuşlar. Ya bu beş yüz küsür tane terör örgütü mensubunun olduğunu nereden biliyoruz? Yani bir kanıt varsa niye savcıya vermedin diyecekler. Süleyman Bey tabii hemen orada hızla sayabilir. Bu sayamamış, patinaj yapmış. Demiş ki belediye koridorlarında konuşuluyor.
Birisi bize vereceğim deyip vermediği kanıttan ama halen savcıya da vermediği kanıttan bahsediyor. Öbürü de dedikodudan bahsediyor. Dedikoduysa ülkeyi boşuna meşgul etmeyin. Tespitse savcıya gitmek için bir an bile tereddüt etmeyin. Bu kadar net. Şimdi bu kafa karışıklığıyla Süleyman Bey çıkmış Bursa'ya. Orada diyor ki bizim yaptıklarımıza bakmayın. Biz kendimiz yapmıyoruz. Biz inanıyoruz ki bize yaptıran Allah'tır, bize yaptıran Allah'tır, bize yaptıran Allah'tır diye bağırarak, titreyerek konuşuyor orada. Millet de o etrafındaki AK Partili üyeler de alkışlıyor bunu. Tam bir deliryum hali. Tam bir deliryum hali. Bunun kabul edilebilmesi, bunun normal, yani normalde böyle bir şey yaptığında içeriye akıl hastanesinden görevliler gelirler, önlüğü giydirir götürürler. Diyor ki, bakın zam var, benzin fiyatları iniyor ama pompaya yansımıyor, vergi olarak devlete gidiyor. on sekiz liradan ayarlanmış pompa fiyatı duruyor. Bir buçuk liralık ekmek üç buçuk dört lira olmuş. İşsizlik artıyor. Her türlü kara kışın ortasında insanlar doğal gaz yakamaz, kömür alamaz hale gelmiş. Bunları bizim yaptığımızı sanmayın. Bunu bize yaptıran Allah'tır diyerek göya kurtaracak ama yaptığı iş, kendi beyanı o yönde, biz Müslümanız diyor. İslam dini açısından da tam bir rezalet. Peygamber İslam dininde bu dili kullanmaz. İslam dininde ayet var, hadis var, sünnet var. Ayet indirilmiş kutsal kitaptaki ayet tartışılmaz. Hadis peygamberin verdiği öğütler, söylediği güzel sözler, sünnet yaptığı davranışlar. Peygamber bile bana bunları Allah yaptırıyor demez. Allah'ın kelamı budur der. Allah böyle söylüyor der. Allah'ın isteğine uygun davranış biçimi budur diye söyler. Ama bana bunları Allah yaptırıyor ifadesi hem Müslümanlıkta hem semavi dinlerde hem de aklı başında herkesin takip ettiği inanç dünyasında sadece meczupların söyleyeceği bir sözdür. Kendinden geçmiş bir meczup bana bunları Allah yaptırıyor. Doğuda insanlar sandık başına gidiyorlar. O hal şartlarında yüzde yetmiş beşle kendilerine bir belediye başkanı seçiyorlar. Yerine kayyum atıyor. O insanlara diyor ki bana bunları Allah yaptırıyor. Sorgulamayın.
Üniversite öğrencisi, hiçbir suçu yok. Protesto için gitmiş. on sekiz yaşında ciğerpare, anasının babasının kuzusu, daha ilk üniversiteye gitmiş. Kolunu arkadan büktürüyor, gözüne gaz sıktırıyor. Terörist bu diyor. Kapı komşusu da diyor ki bizim diyor Nezahat Hanımların çocuğu teröristmiş, hiç haberimiz yok. Öyle bir sosyal şok, böyle bir kul hakkına girme. Sonra diyor ki teyzeciğim aman ha gücenme, bana bunları Allah yaptırıyor. Herkesi terörist yaftasıyla yaftalayan, örneğin Thodex vurgununu yapan hırsızı makamında ağırlayan, Sezgin Baran Korkmaz'a abicim seni hep birlikte tepeden aşağıya korumaya aldık, bütün yasakları kaldırdık, kaç sen yarın buradan deyip yollayıp sonra gerekli işlemleri tekrar başlatıp oteline çökenlerle arkadaşlık yapan, ya bu kadar da haramzadelik olur mu diyene bana sorma diyor, Allah yaptırıyor. Süleyman Soylu aklını yitirmiş bir meczup değilse sizi dinle kandıran, dinle aldatan, bütün kusurlarını, günahlarını hep din üzerinden Allah böyle istiyor diyerek sizi kandırmaya çalışan biridir. Buna herkesin gerekli notu kendi vicdan karnesinde vermesini bekliyoruz. Din kisvesi altında Türkiye'ye sürekli kendi çarpık zihniyetlerini dayatanların Milli Piyango'dan aldıkları intikam bu. Bu ülkede kendisini Müslüman olarak tanımlayan, öyle hisseden, yılbaşı gecesi aldığı o bile, bir bileti ya da oynadığı tombalayı kumar görmeyen, yılbaşı gecesi ailesiyle birlikte içeceği bir iki kadeh içkiyi günah saymayan bir Anadolu Müslümanlığı, bir Anadolu geleneği var. Onun günahına da katlanıp bu ritüeli yaşayan bir Anadolu Müslümanlığı var. Üstünde tepine, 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 dışarıdan çalıntı, işte İhvan'ın işaretiyle saya saya, sonradan öğrendik ki Hitler'den aşırı aşırı memleketi getirmeye çalıştıkları bu anlayışı Anadolu'daki herkes reddediyor, reddediyor, reddediyor. Süleyman Soylu'nun deyimiyle üç kere bunları reddettiğimizi, bu köhnemiş zihniyetten bıkkınlık geldiğini, milletin Anadolu'da artık bunlardan yaka silktiğini bir sere daha söyleyelim. Milli Piyango'yu kumar diye batırmışlarmış. Öbür taraftan hataları, kusurları Süleyman Soylu yapmazmış. Allah ona o davranışları yaptırıyormuş. Allah ıslah etsin diyeceğim. Allah'ın ıslah etmeye imkanı varsa Süleyman Soylu ile uğraşmaz. Islah edecek daha normal tipolojiler var çünkü.